Herkese merhaba arkadaşlar. BİM Aktüel Ürünleri kanalıma hoş geldiniz. yirmi üç Haziran Cuma günü, yani yarın çıkacak BİM Aktüel Ürünleri arkadaşlar. Sizlere şöyle tanıtayım kısaca. Yaz tatil kitapları var arkadaşlar. Tanesi on dört elli. Luna'nın kaykay seti var arkadaşlar. altmış dokuz lira. Köpük püskürtücü balık tanesi otuz dokuz lira elli kuruş. Animasyon balonları arkadaşlar, artı pompası var içinde. on dokuz lira elli kuruş. Şöyle okul otobüsü ve yarış arabası blok seti arkadaşlar. Tanesi otuz dört lira elli kuruş. Şurada kinetik kum arkadaşlar. Smartland'dan tanesi kırk dört lira elli kuruş arkadaşlar. Luna'nın fırını arkadaşlar ve çamaşır makinesi kırk dokuz lira. Şurada hemen göstereyim arkadaşlar. Mini Kent blok set arkadaşlar. City tanesi seksen dokuz lira. Lisanslı kumbaralar arkadaşlar. Şöyle Disney'den on dokuz lira elli kuruş. Saklama kapları arkadaşlar. İki katlı. Eskiden bu biraz daha büyüktü. Küçük hali gelmeye başladı. Tanesi elli beş lira. Şu Flori arkadaşlar. Pasta tabağı altılı. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. altı tanesi, yani bir seti yüz otuz dokuz lira arkadaşlar. Rakle'den üçlü su bardağı arkadaşlar. Tanesi kırk dokuz lira elli kuruş. Kurban Bayramı için arkadaşlar bıçak bileyici yirmi dokuz liraya elli kuruş arkadaşlar. Hemen şurada melamin büyük kayık tabak arkadaşlar. yirmi dokuz liraya elli kuruş. Salata tabağı arkadaşlar on dört yirmi dört lira elli kuruş. Maşalar arkadaşlar. Çelik maşalar tanesi yirmi üç lira elli kuruş. Yine Benante'den arkadaşlar büyük salata tabağı şöyle tanesi kırk dokuz lira arkadaşlar. İki katlı sunumluk arkadaşlar on dokuz santimlik altmış beş lira tanesi. Desenli çay seti arkadaşlar Size açık halini göstermiştim. yirmi üçte çıkıyor arkadaşlar. altı tane tabak, altı tane bardak arkadaşlar. Tanesi yüz elli dokuz lira arkadaşlar. Şurada yastık kılıfı var arkadaşlar. İkili farklı farklı renk renk desenler var. otuz dokuz lira elli kuruş. Çift kişilik lastikli çarşaf arkadaşlar. seksen beş lira. Jakalı plaj havlusu arkadaşlar yetmişe yüz kırk santimlik. Tanesi yetmiş dokuz lira. Tek kişilik lastikli çarşaf arkadaşlar. Tanesi altmış dokuz lira. Dertsiz masa örtüsü arkadaşlar. O da yüz on dokuz lira arkadaşlar. Yazma ipi geliyor arkadaşlar. Renk renk çeşit çeşit desen desen arkadaşlar. Tanesi beş buçuk. Hemen şurada erkek kadın yüksek taban terlik var arkadaşlar. İki çeşidi tek var. Siyah ve hafif pembemsi. Tanesi yetmiş dokuz lira. İki katlı döner raf arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim size. Tanesi yüz yirmi dokuz lira. Dörtlü desenli bardak arkadaşlar. Dört tane dörtlü satılıyor böyle. on dokuz lira elli kuruş. Dikdörtgen saklama kabı arkadaşlar. dört yüz C C'lik, yani büyük olanı. En büyük olanı kırk dokuz lira arkadaşlar. Yine saklama kabı ortancası otuz yedi lira elli kuruş. Onların küçüğü arkadaşlar saklama kabı yirmi dokuz lira elli kuruş arkadaşlar. Şurada hemen faraş ve sabunluk var arkadaşlar. Şöyle set halinde tanesi on lira arkadaşlar. Karıştırıcı sürahi arkadaşlar iki litrelik otuz dokuz lira elli kuruş arkadaşlar. Ayran yapımı için mükemmel bir ürün arkadaşlar. Şöyle hemen alt kısımda Megiş'ten arkadaşlar katlanabilir temizlik seti. Tanesi yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Aslında bunu açıp videosunu çekecektim ama parçaları birleştirmek biraz sıkıntılı. Onun fiyatı arkadaşlar yüz doksan dokuz lira. Şöyle hemen ayakkabılık arkadaşlar. beş katlı. Bu da yüz lira arkadaşlar. doksan dokuz lira. Çay seti geliyor arkadaşlar Fakir'den. Tanesi beş yüz doksan dokuz lira. beş buçuk litrelik arkadaşlar. Fritöz.
Otomatik. O da bin yedi yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Etiket bin altı yüz doksan dokuz ama fiyatı bin yedi yüz doksan dokuz lira olarak gösteriliyor. Düdüklü tencere arkadaşlar. Elektrikli. İç kısmı çok mükemmel bir hacmi var. Videosunu da zaten çekip çekmiştim arkadaşlar, açık halini. Tekrar şu üst tarafa yerleştireceğim. Oradan da videosunu ayrıntılı izleyebilirsiniz. O da bin dört yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Şöyle ikinci sepetimiz arkadaşlar. Mini arabalar. üç çeşidi var. Sarı, kırmızı, mavi. Tanesi on iki lira elli kuruş. Kaydırmaz tabanlık arkadaşlar. Halı altlı yirmi dört lira elli kuruş. Çocuklar için oyuncak mini telefon arkadaşlar. otuz dokuz lira elli kuruş. Çocuklar için yine çay seti arkadaşlar ve yemek seti on altı lira elli kuruş. Yine oyun hamuru şekilleriyle beraber arkadaşlar. Tanesi otuz dört lira elli kuruş. Çantalı örtü arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, küçük bir şey, minnacık bir şey ama örtü bayağı işe yarıyor. Tanesi yetmiş beş lira. Şu da fileli organizör çanta arkadaşlar. Tanesi kırk dokuz lira elli kuruş. Şöyle on beş litrelik arkadaşlar. Piknik çantası yetmiş beş lira. Büyük buz aküsü arkadaşlar otuz yedi lira elli kuruş. Ve yine kitaplar arkadaşlar. Hikaye kitaplarımız şöyle. Tanesi on dört lira elli kuruş arkadaşlar. Şurada hemen çeşitlerini gördüğümüz kilim arkadaşlar. Tanesi seksen dokuz lira. Yine termo çanta arkadaşlar yirmi beş litre bu da. Tanesi otuz seksen beş lira. Yine piknik çantası termo arkadaşlar sekiz litresi altmış beş lira. Yine dertsiz masa örtüsü arkadaşlar P V C tanesi kırk dört lira elli kuruş. Şurada melamin nihale kepçe altlı arkadaşlar. Hem kepçe altlı hem de çaydanlık altlığı var. Tanesi yirmi bir lira elli kuruş. Dikiş ipi arkadaşlar. Siyah ve beyaz iki renk. Tanesi yirmi dört lira elli kuruş. Yemek takımı arkadaşlar Karemika'dan on iki parça yemek takımı. Bunun da videosunu çekmiştim arkadaşlar. Açık bir halini göstermiştim sizlere. Tanesi üç yüz yetmiş dokuz lira. Şurada hemen arkada termos var arkadaşlar. on beş litrelik. Tanesi yüz otuz dokuz lira.
Tel ızgara arkadaşlar. Tanesi kırk yedi lira elli kuruş. Diğer sefer gelen mangal arkadaşlar tekrar gelmeye başladı. Yaz ayın gelmesiyle beraber yüz elli dokuz lira. Kum su havuzu arkadaşlar. Şöyle fotoğraftan göstereyim size hemen. Tanesi iki yüz yetmiş beş lira. Hemen yanında arkadaşlar yetmiş dokuz lira koltuk örtüsü püsküllü var. Ortadan açılır çöp kovası arkadaşlar. otuz altı lira elli kuruş on litresi. Şurada hamur leğeni arkadaşlar. Kapaklı on dokuz lira elli kuruş. Üçlü tatlı sunum bardağı arkadaşlar. Lavdan yine. Tanesi altmış dokuz lira arkadaşlar. Şöyle üçü. Şöyle hemen yan tarafta arkadaşlar. Büyük termos arkadaşlar. beş yüz doksan dokuz lira. Hasır katlanabilir piknik hasırı arkadaşlar seksen dokuz lira. Kadın erkek tek fiyat terlikler arkadaşlar. Tanesi elli dokuz lira. Şöyle hemen yanında banyo paspası kaymaz taban arkadaşlar. otuz dokuz liraya elli kuruş. Ve sandalye minderi arkadaşlar. Tanesi yirmi üç lira elli kuruş. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Videomuz arkadaşlar şimdilik bu kadar. Şu bisikletlerden sadece şu kuba gelmiş arkadaşlar. Onu da daha açmadık. Açıp ekstra bir videosunu çekeceğim. Onu da şu yukarılarda bir yere koyacağım arkadaşlar. Oradan da izleyebilirsiniz. Diğer bisikletler bize gelmedi. Şöyle ankastre setimiz var. Televizyon şu an bize gelmedi arkadaşlar. Ve küçük şöyle buzdolabı arkadaşlar. Tezgah altı. O da iki bin altı yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Destek amaçlı kanalıma abone olursa sevinirim. Şimdiden herkese hayırlı alışverişler.